Cinsellik nedir, ne değildir? Hocam cinselliğin birçok farklı tarifi var. Kimisi bunu sadece üreme için yapıyor. Kimisi işte psikolojik boyutları var bunun daha çok. Sizin için cinsellik nedir, ne değildir?
Senin de dediğin gibi cinselliğin zihinsel, ruhsal ve bedensel boyutları var. Cinsellik sonuçta bir üreme faaliyeti. Doğaya baktığımız zaman böyle olduğunu görüyoruz. Ama insan için söz konusu olduğunda cinselliğe zihinsel ve ruhsal bir boyut da katılıyor. Aklın ve ruhun eşlik etmediği bir cinsellik hayvani anlamda bir üreme faaliyetinden öteye gitmiyor. Ama zihnin işine içine girmesi, ruhun işine içine girmesiyle beraber cinsellik bambaşka bir boyuta evriliyor. İnsani bir boyuta evriliyor. Ha, illa her cinsellik aklın ve ruhun eşlik ettiği bir aktivite olmak zorunda mı? Yok, böyle bir zorunluluğumuz yok. Ha, bu olaya farklı yorumlar getirenler var. Hem cinslerle de olabilir de denilebiliyor. Evet, sonuçta o da bir cinselliktir ama biz bunu bir sapkınlık olarak görüyoruz. Bir kadın ve bir erkeğin bir araya gelerek yaşadığı özel, öznel bir deneyimdir cinsellik. Bir birleşmedir. Sadece cinsel birleşme değildir. Orada zihinler birbirleriyle senkronize olur. Aynı nöronlar açılır. Duygusal anlamda bir eşleşme söz konusu olur. Ruhsal anlamda bir karılıp katılma söz konusu olur. O birliktelikten sonra artık o iki insan aynı kişi değildir. Neden? Bir duygu alışverişi olmuştur. Bununla beraber DNA alışverişi de olmuştur. DNA'lar, o genetik kodlar birbirlerine geçmiştir ve her iki tarafta da bir değişim, diğer bir deyişle bir benzeşme meydana getirecek şekilde bir etki yol açacak ölçüde bir DNA alışverişi söz konusu olmuştur.
Ve bir süre taşınacak değil mi hocam bunlar?
Tabii bunlar taşınıyor ve bir sonraki jenerasyona da aktarılıyor. Onda da o DNA'nın kalıntılarını görüyoruz, izlerini görüyoruz. O anlamda bakıldığında cinsellik ruhsal bir eylemdir ama beden aracılığıyla gerçekleştirilir. Ya da toparlayacak olursak beden aracılığıyla gerçekleştirilen ruhsal bir karılıp katılma, bir olma etkinliğidir diyebiliriz.
Peki hocam cinsellik ne zaman olmalı? Sabah mı? Akşam yemeğinden sonra mı? <laughs> Ne zaman?
Evet, şimdi cinselliğin yeri, zamanı yoktur. Her iki tarafın istediği zamanda ve eğer koşullar da uygunsa her mekanda cinsellik yaşanabilir. Belli bir mekana hasretmek, belli bir zamana hasretmek uygun değil. Ama genel itibariyle cinsellik geceleri evde, yatak odasında ve yatakta gerçekleştirilir. Ne dedim? Her iki taraf ne zaman isterse o zaman gerçekleşir. Tabi burada duygusal eşleşme, zihinsel eşleşme ve buna bağlı olarak da bedensel eşleşme. Bedensel eşleşme derken de biyoritimlerin eşleşmesi çok önemli. Her canlının bir biyoritmi var. Sarkadiyen ritim diye de tanımladığımız. Gün içerisinde metabolizmamız hızlanır, yavaşlar, soğur ve ısınır. Ve bu döngülere bağlı olarak da bazı aktivitelerimiz hızlanır, bazı aktivitelere uygun hale geliriz, bazıları da uygunsuz hale geliriz.
Örneğin metabolizma hızlandığında fiziksel aktivitelere daha uygunuzdur. Metabolizmamız yavaşladığında zihinsel aktivitelere daha uygunuzdur gibi. Şimdi bu anlamda eşlerin biyoritimlerinin birbirleriyle eşgüdümlü işliyor olması çok önemli. Birisi soğukken diğeri sıcak, birisi hızlıyken birisi yavaş, birisi yüksekken birisi alçak.
Hı hı.
Orada eşleşme söz konusu olmaz. Bu eşleşme çok önemli. Peki eşleşme nerede gerçekleşiyor? Eşleşme yatakta gerçekleşmiyor. Eşleşme öncesinde gerçekleşiyor. İşte bu öncesindeki eşleşme sürecinde biz romantizm olarak adlandırıyoruz. Orada bir çekim söz konusu oluyor. Orada birbirlerine kur yapıyorlar, jestler yapıyorlar, iltifatlar ediliyor, bakışlar, dokunuşlar, fısıltılar, söylemler ve o esnada ayna nöronlar açılıyor, biyoritimler eşleşiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sağlıklı bir romantizm evresinden geçmemiş bir erotizmin o biyoritim uyumlanması olmadığından dolayı istenen verimlilikte, kalitede gerçekleşmesini bekleyemeyiz.
Hocam cinselliğe fiziksel olarak da hazır olmamız gerekiyor. Mesela bunun bazı süreçleri var. Erkeğin sertleşmesi, kadının ıslanması gibi. Biraz da bunun fizyolojik boyutundan bahsedebilir miyiz?
Evet. Bunun fizyolojik boyutu ruhsal boyuttan bağımsız değil. Özellikle de kadın söz konusu olduğunda çok daha ilişkili. Erkek cinselliği daha ziyade bedeniyle yaşıyor. Ruhsal anlamda hazır olup olmaması, kalbinin kırık olup olmaması bedensel hazırlığa çok fazla yansımaz.
Hı
Ama kadında tam tersidir. Kadında kalbin kapısı açılmadığı takdirde kalıbın kapısı açılmaz. Kalıp derken de işte hani kalıplı adam, kalıplı kadın deriz ya, bedeni kastediyorum.
hı.
Fakat sonuçta her ikisinde de bir bedensel hazırlık süreci vardır. Erkekteki bu süreç daha kısa ve daha yalındır. O da nedir? Sertleşme. Erkek sertleştiğinde cinselliğe hazır hale gelmiştir ki bu da ortalama bir ya da birkaç dakika sürer. Ama kadında süreç çok daha farklıdır. Her şeyden önce ruhsal olarak kadının cinselliğe hazır, açık hale gelmiş olması gerekiyor. Bu da kadının arzulanması ile söz konusu olur. Arzulanmayan bir kadın, arzulandığını hissetmeyen bir kadın, duygusal anlamda bağ kurmamış ise ya da eşi bile olsa, duygusal anlamda bağ kurduğu birisi bile olsa, o esnada arada bağ yoksa, o bağ zayıflamışsa, kopmuşsa, zedelenmişse kadın kolay kolay bedensel olarak cinselliğe hazır hale gelemez. İşte neden bahsettin? Islaklıktan bahsettin. Şimdi bir kere cinselliğin yaşanabilmesi için erojen bölgelere kan gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Erojen bölgeler neresidir? Dudak, el, göğüs, kalça, vajina erkekte de yine benzer yerlerdir. Zaten cinsellik esnasında aktif olarak kullandığımız organlar bunlardır. Mesela o bölgelere kan gitmesinin en bariz belirtisi nedir? Kadınların dudaklarının kızarmasıdır. İşte kırmızı ruj onu simgeler aslında.
Hı hı.
Şimdi bu erojen bölgelere kan gitmediği takdirde o ten teması esnasında kadın beklediği hazzı alamaz. Bu genellikle ten uyumsuzluğu olarak ifade edilir. Aslında ten uyumsuzluğu değildir. Kadının Ruhsal olarak cinselliğe hazır hissetmemesinin bedensel yansımasıdır. Erojen bölgeye dokunur erkek, göğsüne dokunur kadının. Kadın hiçbir şey hissetmez ya da irite olur o dokunmadan. Niye? Çünkü oraya kan gitmemiştir, orası uyarılmamıştır. Bu bir. İkincisi, kadının içeride de bazı değişikliklerin olması gerekiyor. Bir kere vajinanın antiseptik madde içeren bir mukotik maddeyle ıslanması gerekiyor. Mukoza tarafından salgılanan vajinal bir sıvı. Bu olmadığı zaman enfeksiyona açık hale gelir, acılı ya da ağrılı bir birleşme söz konusu olur. Bunun yanı sıra o döl yolunun da birleşmeye hazır hale gelmesi gerekiyor. Esasında bakıldığında kadında çok karmaşık bir sistem var. Çünkü rahim aşağıdadır. Döl yolu bir kriko gibi yavaş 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 oradaki kaslar kasılarak rahimi yukarıya iterler ve penisin o vajinaya ve döl yoluna girişine uygun hale getirirler.
Hı hı.
Bu ortalama 12 ile 15 dakikalık bir süreçtir. Ama kadın ruhsal olarak hazırsa bu süreç bu süre içerisinde gerçekleşir.
Hı hı.
Ruhsal olarak hazır değilse kadının hazır hale gelmesi, yatakta da hazır hale gelebilir. Cinselliğin başlamasıyla beraber o ön sevişmenin çok daha uzun sürer. O açıdan ön sevişmeyi uzatmak hem erkeğin hem de kadının hem ruhsal hem de bedensel olarak cinselliğe hazır hale gelebilmesi açısından önemlidir. Ama ön sevişmeyi fazla uzatmanın da bu sefer erkek açısından sıkıntıları olabiliyor.
Hı hı.
Aşırı uyarılmanın etkisiyle bu sefer erkek erken boşalma baskısı altına girebiliyor.
Hı hı.
Böyle bir durumda söz konusu.
Veya ereksiyonu koruyamayabiliyor belki de.
Ya da ereksiyonu koruyamayabiliyor.
Peki hocam, bir de psikolojik boyutu var bunun. Size gelen sorular arasında da şöyle şeyler vardı. Mesela eşimle dargınız, aramız kötü, istemiyorum, cinsel birleşmek istemiyorum. Tabii ki psikolojinin etkisi de cinsellikte yadırganamaz. Konular hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi dedik ya, kalbi açık olmadığı müddetçe kalıbın kapıları açılmıyor. Önce kalbin kapısı açılacak. Dargınlık var, halledilmemiş meseleler var. Aslında bunların yatak odasına yansımasını istemiyoruz.
Hı hı.
Fakat kadın duygusal bir varlık olduğu için, bedeniyle de daha bütünleşik bir yapıda olduğu için kadın üzerinden cinselliğe yansıyor.
Hı hı.
Erkekte böyle yürümüyor süreçler. Erkek ruhtan bağımsız olarak ne kadar kırgın ya da kızgın olursa olsun, eğer gereken erotik çağrışımı almışsa, o uyarılma gerçekleşmişse cinselliğe hazır hale gelir. Ama bu erkeğin her koşulda o uyarımı alacağı ve cinselliğe hazır hale geleceği anlamına da gelmez. Eğer aralarında şefkat ekseni varsa, kadın ebeveynlik taslıyorsa, annelik taslıyorsa, erkeğin de bu işine gelip onun böyle çocuğu gibi kanatlarının altına girmişse, İşte hasta mısın, terledin mi, aman ceryanda kalırsın, geldin mi, gittin mi, ne yaptın, ne ettin, onunla görüşmeni istemiyorum, geç kaldın, bana haber ver falan tarzı. Bunlar hep ebeveynliktir. Hocam bırakalım salalım mı ucunu? Bu ebeveynliktir arkadaşlar. Ve bu ebeveyn eksenine kaydı mı ilişki, erkek eşinden erotik çağrışım alamaz. Normalde erkeğin fizyolojik olarak ilişkiye hazır hale gelmesi bir dakika bile almazken çoğu zaman için bakıyoruz.
Hı hı.
Aylarca dünya hayret bacı, kardeş misali aynı yatakta yatıyorlar. Birbirlerine ellerinin ayaklarının değmesine bile ne yapamıyorlar? Tahammül edemiyorlar. Niye? Çünkü erkeğin beyni kapatmış. Erotik çağrışım ve romantik çağrışım bölgesi kesinlikle o kadından, eşinden almıyor. Başka kadından alıyor. Şimdi o anlamda erkeğin eğer arada bir dargınlık varsa kadının gönlünü alması gerekiyor. Şimdi kadın sen işte cinsellik için bana yaklaşıyorsun der, iter. Erkek itildim deyip geri gittiği zaman sıkıntı. Kız evi, naz evi. Kadın orada biraz naz yapacak, biraz poz yapacak, biraz trip atacak. Çünkü bir kırgınlığı var ve o mesele hallolmadı. Ama cinselliğin yaşanması için her meselenin hallolmasını beklersek insanın soyu tükenir. O zaman erkeğe düşen ne? Eşinin gönlünü alacak. Bir şekilde o kalbin kapısını çalarak açılmasını, dolayısıyla kalıbın da kapısının açılmasını sağlayacak. Eşini cinselliğe hazır hale getirecek. Hocam o sorunlar, eğer cinsellik o sorunların varlığına rağmen yaşanabilirse oradaki o karılma, katılma, oradaki o bir olma, bütünleşme o sorunların çözümüne olumlu yönde yansıyacak. Hatta çoğu zaman sorunları çözmek için konuşmaya bile gerek kalmadan kendiliğinden bir çözüm süreci içerisine giriyor. Çünkü bu karılıp katılmayla beraber bu cinsellikle olur. Ama salt cinsellikle, seksten bahsetmiyorum. Romantizmin de, o gönül alıcı sözlerin, o flörtün, kurun, kadının kendini değerli ve arzulanmış hissetmesini sağlayacak süreci de kapsayan bir etkinlikten bahsediyorum. Bunun ortak paydada bir araya gelme, ortak iletişim dili oluşturarak evliliğin diğer alanlarındaki sorunların çözümüne katkı sağlaması ve iletişimin, dolayısıyla ilişkinin kalitesini arttırması gibi bir sonucu var.
Hocam şöyle sorular da geliyor. Bazı kadınlar eşlerini cinsellikle cezalandırıyorlar. Yani nasıl? Eşi istemediği bir şey yaptığı zaman cinsellikten mahrum bırakıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sanki cinsellik sadece erkek için gerekliymiş ya da ihtiyaçmış gibi. Cinsellik erkek için ne kadar ihtiyaçsa kadın için de o kadar ihtiyaçtır. Aslında kadın böyle yapmakla kendini de mahrum bırakmış oluyor. Ve ilişkiyi zayıflatacak bir davranış içerisinde bulunmuş oluyor. Evet, bedel ödetmek olabilir. Fakat cinsellik bu bedel etme süreçlerinde en son tercih edilecek seçenek olmalı. Niye? Çünkü cinsellik ilişkinin bağışıklık sistemini ayakta tutan bir eylemdir. Cinselliğin bir şekilde devre dışı bırakılması bağışıklık sistemini zayıflatır. Evet, eşini mahrum bırakıyorsun ama aynı zamanda ilişkinin bağışıklık sistemini de zayıflatıyorsun. Ve gerek dahili gerekse de harici sorunların o ilişkiye olumsuz yansıyarak ilişkiyi deforme etmesini de önünü ne yapmış oluyorsun? Açmış oluyorsun. Ayrıca bir dakika, kadının da cinselliğe ihtiyacı var. Kadında da bir cinsel gerilim var. O cinsel gerilimin etkisi altında kadın daha hırçın, daha agresif, Daha tahammülsüz hale geliyor. Ve cinselliğin yaşanmamasının psikolojiye etkisine baktığımız zaman özellikle de kişilik boyutunda kendini değersiz hissetme, kadın gibi hissetmeme, aşağı hissetme gibi bunun kadını daha çok vurduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kadınlara aklınızdan bile geçirmeyin. Eşinizi cinsellikle cezalandırmayı diyoruz.
Peki hocam, şimdi şöyle araştırmalar okudum. Cinselliği eğer kadın başlatırsa daha tahrik edici olur gibi şeyler. Kim başlatmalı hocam cinselliği?
Şimdi erkek avcı, kadın av. Bu artık evrensel, geleneksel bir şey. Fakat bu her seferinde cinselliği erkeğin başlatacağı anlamına gelmez.
Hı hı.
Kadın istediği takdirde cinsel anlamda talepte bulunabilme ve cinselliği başlatabilme olanağına sahip. Ama bunu kadınca yapar, erkekçe değil. Erkek ne yapar? Hadi der. Değil mi? Hadi.
Hı hı.
Niye? Erkek beyni böyle çalışır. Düz. Ya öyle dolambaçlı işlere girmeye gerek yok. Şimdi tutup da bir kadın erkeğine hadi yapalım mı dediğinde bu bir erkek için işte tahrik edici bir şey değildir. Ha, kadın bunu nasıl dile getirir? Bunu kadınca dile getirir. Dolaylı bir dille, gizemli bir şekilde dile getirir. Kadın gizemini kaybettiği zaman erkek o kadına yükselmez. Bu nasıl olur? Gün içerisinde atılan bir mesaj. Seni çok özledim. Bayram değil, seyran değil. Bu mesaj nereden geldi? Ya da bir selfie çekilip gönderilir. Ama nedir? Böyle gerdan bir kırılmıştır, saç savrulmuştur, hafif şöyle bir degaje görünür durumdadır. Canım seni öpüyorum. Beyin, erkeğin beyni hemen o çağrışımı ne yapar? Alıverir. Akşam erkek eve geldiğinde ne yapılacak? Tütsüler, mumlar yakılmış, işte süslenilmiş, püslenilmiş. Bunlar kadının gizemini düşüren şeylerdir. Hocam süslenmeyecek miyiz? Püslenmeyecek. Tabii ki süslenecek, püslenecek kadın. Her zamanki gibi bakımlı olacak. Her zamanki gibi bakımlı olacak. Ha bu şu demek değil. Eşi eve gelirken efendim odaya girecek, saçını başını, bu ev hali her zaman için mümkün değil. Ama ortalama bir şey tutturmalı kadın. Yani öyle dağınık, pazen pijama falan öyle olmamalı. Aynı şey erkek için de geçerli. Erkek de öyle olmamalı. Donatlet oturan erkekler var. Hocam diyor eşim diyor sürekli diyor donatlet oturur evde diyor. Çocuklar için uygun değil bir kere bu. Adama diyorsun ya hocam böyle rahat ediyor. Evimde de rahat olmayacak mı? Arkadaş yani evde ev orası yani şey değil. Hani kusura bakma. Dingo'nun ahırı değil. Orada bir yaşam var. Orada çocuklar yetişiyorlar. Seni örnek alıyorlar vesaire. Neyse kadın böyle gizemli. Erkeği gelir bir öpücük kondurur, çok adeti değildir. Hafif bir dokunuş, hafif bir frikik vesaire.
Hı hı.
Hocam benim herif bunlardan almıyor. Anlayana sivrisinek saz demişler.
<laughs>
Anlamayana da ne yapacaksın? Bunun ötesine geçemez kadın.
Hı hı.
Geçerse gizemini yitirir ve erilleşir. Erilleşen bir kadında erkeğin de o erotik çağrışımı oluşturamaz.
Hı hı.